Team Turkish vs PAF rekabetçi maçına hoş geldiniz. Geliyor mu top? Pazara mı gitti?
Geliyor.
Ah. Abi top kamerasının Allah cezasını <laughs> vermesin buraya.
O ne lan? Hayır hayır. Attı ya.
Abi çok efsane pazara gitmedik mi?
<laughs>
Çok acayip bir başlangıç oldu ya. Adam hiçbir şey yapmadan gol attı.
Vallahi neyse atarız ya. Arabalar iyi olmuş ya. Hepsine.
Hadi bakalım koş topa. Toparlayacağız.
Aldım. Aldım bu maçı topu. Yukarıdan oynama ya.
Evet geliyor.
Oğlum ben sıçtım.
Hadi bakalım. Hey, pazara götürdü lan beni şerefsiz. Gol ya. Helal lan. <laughs> Adamı mı vurdun?
Bu topu nasıl oraya götürdün?
Kanka ben bu adamı tutuyorum böyle. <gasps> Oğlum öyle de atmazsın ya ulan.
Oha oha. <laughs> Beklemedik onu ya.
Şurada adamın <laughs> arkasında duruyordu biliyor musun? Kalede sıkıştırdım onu da. Bir işe yarar diye.
O işe yaramıyor ya. Helal lan. Ama kanka ben fena asist yaptım ya.
İşte bu kenardan götürme taktik kanka bizim en iyi yaptığımız taktik ya. Ben yakın herhalde.
Koş sen. Tamam sen koş.
Tam gelme gelmesin ben bunu şey... Kanka kale bir anda boş kalıyor ya. Oha! Nasıl attın lan? <laughs> Oğlum ne maç lan bu böyle?
<laughs>
Koş topa, ben kaledeyim.
Koş. Tamam.
Ben uzaktayım kanka senden ya. Abi böyle de ya bu nasıl sinir oluyorum bu topu böyle ya.
O bende, o bende.
Ah.
Helal.
Kanka top çok güzel gelmişti.
Oha.
Ah. Bu kenardan devam edecek böyle. Lan ulan. Top arkama düştü. Of of, sen mi vurdun lan ona?
Ha.
Oğlum çok efsane lan. Of of.
Aha.
Oha nasıl vurdun? <laughs> Adamlar fileye şaştı yalnız ha.
Helal.
Kanka adamların önüne attık topu.
Ah be.
Top arkada kalıyor, dönemiyorum ben ya.
Ben topu şurada zor tuttum. Tam kaleye gidiyorum ben. Ama tutamadık sonra işte. Koşuyorum ben, sen de koş.
Tamam koş koş.
Gol o.
Vur kanka.
Gol gol.
Oğlum olsun lan, çok iyi.
Oğlum biz kırmızıyız, onlar gri ya. Aşırı hoşuma gidiyor şöyle olunca.
Renklerini özel seçmiş ya.
Sen. Yo, bize hep kırmızı yapıyor. Team Turkish'in rengini kırmızı beyaz yapmıştım.
Ha.
Rakibi gri göstermesi güzel oluyor. Anlaşılıyor yani.
Bunlar şimdi kendileri mi seçmişler gri o zaman?
Belki biz de öyle gösteriyoruz. Otomatiktir.
Daha önce de mavi geldi ya karşı takım, ondan dedim. Bir daha vur kanka ona. Oğlum çok iyi ya.
Bu maç iyiyiz. Pinkler de çok yok da ne yapayım?
Bana başta gider gibi oldu da.
Oğlum acaba arabalardan mı kaynaklı ya?
Oğlum ben bu arabayı bayağı beğendim lan. Çok hızlı biliyor musunuz? Yani bana hızlı geldi. Belki fark yok böyle arabalarda değil mi?
Kanka aynıyız, sen koş. Ben dümdüz koşacağım.
Aha. Top sekti.
Gol gol.
Ben bunu kenardan... Allah lan.
Nasıl bir şey sekti ya?
Ya hayır abi ya.
Ne?
Ona adam önüne düştü top kabak gibi ya. Şansımıza sokayım ya. Şurada vurdu mu aslında? Top bir garip çekti bak, fark edersin.
Götüyle vurmuşsun araban da o yüzden öyle. Sen koş. Haydi.
Tamam vur ona. Of be, çıkardı adam.
Tuttu lan.
Oğlum ne oldu ne hakkında hiçbir fikrim yok ha. Ne oluyor lan, ne yapıyor?
Fena tuttum topu.
Yani vallahi tam gol atmaya gidiyordu adam. Ne maçta ellerim terledi ha. <laughs>
Allah. Fena tosladım ben ya.
Ay vuracak sandım seni amına kodumun çapsızı ya.
<laughs>
Aa bak buradan böyle adam önüne kabak gibi sekecek şimdi.
Oha lan.
Oğlum şu topu bir kaleden getiremedik ya. Gidin lan kaleden. Abi nitro hiç yok ya. Azıcık bir nitro olsaydı.
Git kenarlardan al oğlum boşlukta. Çok şey yap.
Oğlum topu lan kaleye top gelecek diye korkuyorum işte. İn artık yere ya. Ha. Tamam sen git, ben gerideyim.
Ben koşuyorum.
Abi bu nedir? Hadi. Abi ikiniz de mi?
Oğlum. Ay bak adam vurdu.
Çok o kadar dar açıdan vurdu ki. Of.
İyi gitti top ama.
Aslında atabilirdim belki oradan ya, patlatmasa. Oha. Ne oldu lan orada?
Oğlum nasıl atmıştım golü biliyor musun? Eyvah yedik mi ya? Yemeyelim orada. Helal lan.
Aa, abi ya yapma ya, yapma ya.
Boş kaleye atma ya. Çok iyiyiz be.
Sen ben kaleye gidiyorum.
Sen oğlum arkandaydın bence. Onu söyle ama bak. Bak geri geliyorsun. Ben vuracağım diye ben işte boşta kaldım.
Tamam. Abi nitrom olmadığı için yetişemiyorum toplara ya.
Haydi. Hiç iyi olmadı.
Ne?
Oğlum çok iyi lan, acayip iyi. Çok iyi çıkardım.
Acayip, acayip.
Çok gerilmiştim değil mi gol olacak diye. Hadi oğlum kenardan bir gol atarız buradan. Lan.
90'dan çıktı oğlum.
Kanka vur gelişine, vur gelişine, vur. Oğlum adam bana vuruyor, niye bana vuruyorsun?
Lan kulaklık çıktı.
Ay. <laughs>
Kulaklık çıktı kulağından tekerle oynuyor.
Tamam ben kaledeyim. Oğlum ben çok gerildim ya. Nasıl maç bu böyle?
<laughs>
<laughs> Bitmiyor. Hadi oğlum. Gol.
Oğlum efsane at. İzlememiz lazım.
Abi GG boys.
Oğlum, ben bu maç fenaydım ben.
Ya lan şurada tam vurmaya geliyordum. Adam kendi kalesine de attı. Sen de vurdun falan. Team Turkish. Kazandık lan. Ne kazandık ya vay arkadaş.
Bana şimdi egzotik tekerlek ver.
Videodaydı biliyor musun bir de bu maç.